Merhabalar sevgili terazi ve yükselen terazi burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamen beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili terazi burcu arkadaşlarım, ilk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız e, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Mesaj atmanız yeterli olacaktır. Yorum kısmında fazla detaya gerek yok arkadaşlar. Özelinizi yazmayın. Sadece videomu beğeniyorsanız aldım, kabul ettim ve devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Bu arada şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Nedense e, izlenme var ama beğeni yok. Gerçekten çok üzülüyorum. Lütfen beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay ve güneş burcu terazi olan sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun sevgili terazi burcu arkadaşım. İçinizin kan ağladığını, bu kan ağlatan kişinin boğa burcu olduğunu, çok güzel giderken bir anda ayrılmak kararı aldığınızı, aslında bu kararı alırken e, sanki böyle mantık yürüttüğünüzü ve bu mantığınızdan yola çıkarak bazı şeyleri bitirdiğinizi söyleyebilirim. Ama baktınız ki onsuz olamıyorsunuz, çaresiz kaldınız, cesaretinizi bitirdiniz. Belki elinize toplu bir para vardı, bu parayı da bitirdiniz ve şu an e, sustunuz, kendi içsel dünyanıza kapıldınız ve bu kapılmayla beraber sanki böyle var ya bir soğuk savaş, kendinizle savaşma moduna girdiniz. Bu parayı nerede yediniz, kimle yediniz, neyle yediniz bilmiyorum ama yiyicilere dikkat edemediniz. Hayatınıza düğüm atıldıkça atıldı, atıldıkça atıldı. Bu düğümleri bir türlü çözemediniz. Hep e, birileri sizden bir şey tırtıklarken sabret sonu selamettir, sabret sonu selamettir, ikilemden kalma, zamanla o sevdaya sahip çıkarsın diyenler aslında sana bir negatif enerji yüklemişti ve sen bu negatif enerjinin farkında değildin. Şimdi <clears throat> bu mevzuları ele alacaksan, kendi hatanı anlayacaksan ve gerçeklerle yüzleşeceksin. Sürekli çokça dua ettiğini ve bu dualarının bir gün kabul olacağının kanaatindesen. Bir gün o mutlu ve aydınlık dönemin geleceğinin kanaatindesen. Çok düşünceliysen ama bu düşünceni artık itiraf edeceksin. Büyük itiraf geliyor senden. Ve uzaklardan beklediğin haberler var. Sanki o haberler bana gelsin. Sanki o haberler geldikten sonra ön, yani önümdeki, üstümdeki engeller kalkar. Ve sen bu haberle beraber sanki birinden borç bir para istesen ve bu para senin eline geldikten sonra sanki böyle var ya bir yolculuğa çıkmak isteyeceğini ve bu yolculuğa çıktıktan sonra senden saklanan gerçeklerin kanaatine varırsan.
Ve kanaatine vardıktan sonra o üstündeki blokaj yavaş yavaş kalkıyor mu? Evet, kalkıyor. Sosyal hayatında bir genişleme yaşadığını, o buhramda sanki bir genişleme yaşadığını ve bu genişlemenin sana büyük bir pişmanlık getirdiğini kanaatine vardın. Şimdi cesaretini toplayıp ya Allah diyeceksen, özellikle bir dönem yardım istediğin ve sürekli reddettiğin, reddedildiğin o kişiler var ya, öncelikle o kişileri hayatından şutlayacaksan, her duyduğuna inanmışsan artık inanmama özelliğini kullanacaksan ve anlayacaksan ki bu savaş, bu soğuk savaş senindir. Savaşmak yerine azimle mücadele etmeyi seçeceksin. Can dediklerinden yediğin darbeler, tez vakitte hayatında gerçekleşen ikilemler, karmalar, şunlar bunlar ve bunları yavaş yavaş hayatından çıkartacaksan. Sadece e, bir hamle yapacaksan ve bu hamleyle beraber sanki böyle var ya çokça sadaka vereceksin. Sanki bu hafta hep elinden bir sadaka çıkacak. Bu da senin maddi ve manevi rahatlamana vesile oluyor. İş arkadaşlarına dikkat et. Ee, sürekli konuştuğun, görüştüğün, aynı masada yediğin, içtiğin bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane arkadaş. Sen bunlara çok değer verirsen, çok sevirsen ama nedense bunlar seni e, girdabın içerisine sokmaya çalışıyor. Yani bunlar bir nevi e, yiyicidir. Bunlara dikkat edeceksin. Sadece senin evin, evin, evinin içinde problem yok. Aynı anda sanki böyle var ya, bakacak sanki ailenin içerisinde problem, sevdiklerinin içerisinde problem. Yani sen kime değer verirsen bir bakacaksan ki bunlarda problem var. Yani anlayacaksan ki bu hafta bir karma mı oluştu, bu hafta bir duygu karışıklığı mı oldu bilmişsen, kestiremişsen. Çünkü niye? Sanki bu hafta tek sende değil, herkeste minik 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 sorunlar. Nereye gidiysen sorun, nereye gidiysen sıkıntı. Hani değilsen ki bir tek uğursuz olan benim hayatım değilmiş. Çok kişinin hayatı hep uğursuzluğa girmiş ve dediğin anda sanki böyle var ya yapacağın bir hamle. Hani insan böyle e, loto toto oynar ya, bir kerede tutar böyle herkesin yüzü güler. Böyle bir şey senin hayatında oluyor. Yani bir anda ilahi adalet tecelli ediyor yani bir anda yüzünün güleceğini, bir anda şansının döneceğini ve bir anda şok olacağın böyle güzel gelişmelerin kanaatine varırsan. Buna da nasıl kanaatine varırsan? Gece yatmadan önce kıldığın namaz, ettiğin dua, böyle ağlayarak ettiğin dua. Yani tamam sürekli bir şeylerin düzelmesi için mücadele veridin ama hani o son yaptığın namazla o son ettiğin dua sanki böyle var ya dua ettikçe e, tüylerin diken diken oldu. Dua ettikçe sanki böyle gözyaşların kendiliğinden döküldü ve büyük pişmanlığını dile getirdin. Elini Yaradan'a açtın ve Yaradan'dan istedin. Bak Yaradan da sana veri.
Kavuşma, mucize, gerçekler, sarılma, öpüşüp koklaşma. Yani sen e, sanki böyle bir anda bunları peş peşe yaşıyorsan. Tombiş tombiş, bombeli bombeli iki tane kurşun var. Çok güzel haber alıysan arkadaşım. Ve bu haber geldiği zaman sanki değilsen ki artık benim hak ettiğimi alma vakti. Gözyaşlarımın bedelini sorma vakti. Ve sonrasında yavaş yavaş hayatında böyle böyle gıdım gıdım değişiklikler yapacaksan. Belki bulunduğun evi değiştirmek isteyeceksin. Yani o evden başka bir eve. Veyahut da işini değiştirmek isteyeceksin. Yani hep etrafında yiyici ve sinsirelalar olduğu için bunlara bir jest yapacaksan, hayatından çıkartacaksan. Yani yaptığın jest onları hayatından çıkartmak olacak. Ve yavaş yavaş o kısır döngü, yavaş yavaş o basiretsizlik, yavaş yavaş o nasipsizliğin gittiğinin kanaatine varısan sevgili e, terazi ve yükselen terazi burcu arkadaşlarım. Yani bir şeylerin artık düzeldiğinin kanaatine varısan sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Evet, bir de gelelim tabağınıza. Şimdi sevgili terazi burcu arkadaşım, bir, iki, iki tane muskan var. Birini şans için, birini bereket için taşıyorsun. Belki de bir ayettir ama muska şeklinde çıktığı için öyle söyleyeyim. Bu e, senin kendini tamamlamana, bu senin çabalarının yoluna girmesine, bu senin hiç görmediğin desteğin gelmesine, bu senin sevineceğin ve yüzünün güleceği bir buluşmaya işaret. Güzel bir işaret. Ve onun haricinde ayrı ayrı problemlerin olduğu, özellikle bunaldığın konuda artık ferahlama yaşadığını, o bayram havasını bir kere tattın ya ve bunun devamının geleceğini, destek olduklarından o görmediğin desteği kestiğini ve şimdiye kadar yanında olup da hani kıyamadığın, onca şeye rağmen kıyamadığın var ya, işte bunlara kıyacağını, alın terini alacağını, büyük bir sürü pişmanlıklar yaşadığını ama bu pişmanlıklardan kendine ders çıkarttığını, sanki yaptığın hamleyle bütün dikkatleri üstüne çekeceğini, iki çift lafın olan insanlar var. Bu iki çift lafını esirgemeyeceksen. Hani sen çaresiz kalıp ağladığında, sana teklifler geldiğinde değerlendiremediğini ama yanında olanlar nedense senin beyin hücrelerinle oynuyordu. Şimdi bunlara iki çift lafın var. Nispet yapacaksan, yavaş yavaş nispet yapacaksan. Çünkü artık hedeflerin büyük terazi, hedeflerin büyük olduğu için nispet yapacaksan. Seni çok düşüneni sen de çok düşüneceksen. Bardağı taşıran son sözü söyleyene sen de son sözü söyleyeceksin. Bir nevi kısasa kısas yapacaksan ve gözlemleyeceksin ki senin sayende ayakta kalmaya çalışırlar ve bunlar şüphe uyandıracak sende. Sen de bu şüpheleri ele alıp sanki böyle var ya, bu onlara destek olduğun şey neyse bir yanlış olduğunu Ve bu yanlışı hayatından çıkartman gerektiğinin kanaatine varacaksan. Yeni hayatına merhaba derken iş fırsatları kapında olabilir. Şimdi çokça arkadaşım yorum kısmında değilsiniz ki o iş fırsatı bir türlü gelmedi, gelmedi, gelmedi. Ben burada ne görüyorsam onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben sizin iş arayıp da bulmayacağınızı ya da e, iş, iş konusunda sıkıntı yaşadığınızı bilemem. Sorun ve sıkıntınız var ise özel bakımda görüşelim. Size yıldızname bakarız. Belki size bir dua verilmesi gerekiyordur. Belki o duayı yapmanız gerekiyordur. Onunla beraber belki iş kapılarınız açılması gerekiyordur. Yani ben bakım yapmadığım kişinin hakkında yorum yapamam sevgili teraziler. Yani yapamam. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiye. Bakalım duygu ve düşünceleriniz neler? Bu ilişki nereye gidiyor? Bu ilişki var mıdır, yok mudur? Bir üst seviyeye çıkacak mı, çıkmayacak mı? Aklındaki kişiyi kendine liman olarak seçmişsen. Çokça sevip çokça güvenmişsen. Ama zamanla bu kişinin yalanlarını yakalamışsan. Her yalan söylediğinde bu bir pembe yalandı, beyaz yalandı gibi gibi. Yalan yalandır, pembesi de yok, mavisi de yok, siyahı da yok. Yani yalan yalandır. Ve artık bu ilişkiyi bitirmek kararı aldın mı? Hayır, alamadın. Çünkü daha hala bekliysen ki hata yapsın, hata yapsın, hata yapsın. Son yaptığı hatadan dolayı kaygıların artı, endişelerin artı ve bu kaygı ve endişelerinden artık böyle var ya bu ilişkiyi bitirip kaçmak istiysen, onu karşına alıp konuşma yapacaksan ve artık seninle olmuyor, biz bu ilişkiyi yürütemiyoruz, bitirelim gibilerinden bir sert bir konuşma yapıyorsan ve o da senin karşında sanki böyle masum bir çocuk gibi. Hani böyle boynunu bükük seni dinleyecek, belki seni yeniden kandırmaya çalışacak. Ama sen de biten bitmiştir. O dengesiz ve verimsiz ilişkiyi bitireceksen. Bitirdikten sonra önüne güzel bir e, şey geli, fırsat geli. Yani sen o ilişkiyi bitirip öldürdükten sonra önüne güzel bir fırsat geli. Ama bu sefer o ilişkide yaptığın hataları bu ilişkide yapmayacaksın. Belki uzun vadeli olan ilişkinde sorun, güvensizlik, basiretsizlik, nasipsizlik yaşadın. Ama şu an karşına gelen fırsat o günleri sana unutturacak bir fırsattır. Ama bu mantık ilişkisi oluyor arkadaşlar. Terazi burçları. Bu seferki öbürü aşktı ama bu mantık oluyor ve anlayacaksan ki mantık, mantığınla yürüdüğün ilişkin senin için daha hayırlı oluyor. Bu hafta böyle bir kısır döngüden çıkmanız var arkadaşlar. Yorum kısmında sadece dediğim gibi aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.